Yine patlayacak. Biz bunu biliyoruz. Bak bu cihazlar mesela patladı. Komşunun kombisi patlamış, buzdolabı patlamış. Öbür komşuda bir televizyonlar patlamış. Arıyoruz, tamam diyorlar. Kendileri çevirin. Tamam, kendileri gelip kontrol etmesi gerekmiyor mu onları? Bak dün, dün e, iftardan önce gitti, sabaha karşı elektrik geldi. Milleti bu kadar mağdur, e, mağdur ettiler. Halbuki bu tarafın yerine başka bir şey koysalar bu daha iyi olur.
Yazdığınız dilekçeler karşılık bulmadı mı?
Yok daha işte dedi ki gelin yapın, gel, gel kendileri de gelip kontrol etmesi lazım. Bak cihazlar hepsi yanmış. Buzdolabı çalışmıyor.
Bu sorun sürekli mi devam ediyor?
Bu defalarca bu mahalle sürekli elektrik sıkıntısı var zaten bu mahallede. Sürekli arıyoruz. Tamam diyorlar, geliyorlar, gelecekler. Bak mesajlar hepsi burada duruyor. Tamamdır diyorlar, geliyorlar, gelecekler. Bir türlü ne gelen var ne giden var. Elektriğin sıkıntısı bak, komşuların hepsinin bak, komşular bak. Hepsinin buzdolabı patlayan var, televizyona bozulan var. Bizim de kamera sistemi, televizyon, uydu hepsi gitmiş.
Şöyle bir şey zaten bunu sürekli dile getiriyoruz. Yetkililer bir türlü bize ulaşmıyorlar. Bizim elektrik sorunumuz sürekli var. Trafolar sürekli patlıyor. Ve mağduriyetimizi görüyorsunuz zaten. Fırın ocağımız yandı şu anda. Çıkardık yanmaz. Siz de görüntüleyeyim isterseniz. Bu sıkıntıları biz hep yaşıyoruz. Onu bırakın şu e, sokak aydınlatmalarını bile yapmıyorlar. O kadar şikayet etmemize rağmen. Yani bu mahallede bu elektrik sorunu sürekli var. Altyapı sorunu zaten var. E, yapacaklardı sözde ama yapmadılar bir türlü. E, bunu biz sürekli dile getirdik ama hiçbir yetkili bize doğru düzgün şey vermiyor. Herhangi bir cevap vermiyor. Aslında daha doğrusu telefonlarımıza bile çıkmıyorlar. Yani bununla alakalı eğer mağduriyetimizi giderecek hangi yetkiliye gideceğiz, hangisine başvuracağız biz de bilmiyoruz artık. Yani muhtar desen zaten muhtara ulaşamıyoruz. E, belediye başkanı desen zaten ona hiç ulaşamıyoruz. E, beyaz masayı aradığımızda gelip tamam abi diyorlar, öyle diyorlar ama hiç kimse ilgilenmiyor. Ben bundan iki gün önce aradım. Trafoda sıkıntının olduğunu söyledim. Hatta sokak lambalarının yanmadığını söyledim. Ona rağmen kimse tamam kaydını aldık dedik ama gelip o kaydı almadılar. Gelip de bakmadılar. Etrafın sonucunu gördük. Sonra patladı. Ve mahallede birçok kişinin de eşyası yandı. Televizyonu yanan, buzdolabı yanan ki bizim de fırınımız yandı. Mağduriyetimiz budur. Ve bu yine mağduriyetimizi dile getirelim ama inşallah sizin aracınızla e, bu mağduriyetimiz dile gelir.
Tamam ya.
Demiyor. Aa, bunu kim bunun kapısına koyar? Biz diyor demiyor, kaldırmıyorlar oğlum. Bizi hesaba almıyorlar. Muhtara gittik, ya kaymakama gittik, dilekçe verdik. Ne yaptık para etmiyor. Para etmiyor, bizi dinlemiyorlar. Yani ne yapak? Nereye gidelim? Ankara'da dayımız yok. Kimsemiz yok hem. Sahibimiz Allah'tır. Bunu kaldırma hakkı yok mu ya? Bu burada olur mu? Bir tane daha size göstermiyor. Geçen evvelki sene geldim duvarın dibine. Bak benim dükkanım yarım var.
Dükkanı kapanmıyor, yarım kaldı. Ben dedim buraya koyma, bir işçidir. He işçi var, saygım sonsuzdur. Kalktı işçi ne yaptı biliyor musun oğlum? Dedi sana elektrik vermek ha. Bu diyor, git bak duvarın dibine. Öyle oğlum bu elektrik ya, bu ölümle çatışıyor ha. Günahtır bize yazık. İnan et ki artık hadi çocuğumuz, çoluğumuz. Abiyle bak abi kadını yazık. Benim gelinin şeyi patladı. Yok hadi internetin şey, ben gelin öğretmen de yabancıdır Kastamonu. Patladı. Artık kombi açamıyor, kombi gitmiş. Bu benim komşumun kombisi gitmiş yazık. Günah değil mi oğlum? Bugün bir kombi yirmi milyarı bulmuş ha. Biz fakir fukara nereye gidiyor? Abi diyecekler midir? Gidin bunu yayınla, hangi kanalda yayınlarsa yayınla. Benim kimsede korkum yok Allah'tan adı. Tamam mı? Ama böyle yapmasınlar. Ha, kaldırmıyorlar. Ha ben gel oraya git, gel çek orada çek. Ha, kaldırmıyor oğlum, söylüyor söylemiyor, tam bu on beş sene yirmi sene oldu kaldıran, kaldırtıramıyor. Diye bize mesuliyet bize ait değil ölürsen bize. Gel bize dilekçenin karşısı bize böyle geliyor. Ha, kim ölürse de bize ait değil. Günah değil mi? Günah biz inan et ki üç sefer Allah size benden bek tır evin içine girdi. Tır ha. Vallahi Allah sana yavlarım ağzım mühürlü. Tır dedik belki evin içine girdi. Bir baktık evin içine bir alev kalktı. Alev kalkmasıyla elektrik gitti. Ne baktım çocuklarım yazık depremden kasiyete getirdik şeyde kalıyor. Ee, Göbekli Tepe yurtta kalıyor. Turanlar isterse ismine de veririm. Onlar da orada kalıyor. Dedim yazık bir yemek ver çocuklarımız yesin yazık. Abi baktım yazık kaçmış gidiyor. Günah değil yavrum ha. Bu el vicdan ya. Komşular diyor siz nasıl duruyorsunuz ya? Komşular diyor gel hepimiz bir olun. Hepimiz bir olun gelin bize yardımcı olun. Hep herkes seyirci oluyor. Urfa'da var ya hiç kimse. Buranın müdürü geldi çokta. Birkaç sene önce. Dedi bu mahallede erkek yok dedi. Aynı böyle. Dedi madem bu hala geliyor dedi. Dökün bir şişe benzin yakın dedi. Mecbur kaldırırlar dedi. Siz niye seslenmiyorsunuz dedi. Kimse sesini çıkartmıyor oğlum. Herkes bize seyirci kalıyor. İnanın ki benim balkonum hep böyle patlak. Oğlanın balkonu patlak. Bu nedir? Ateştir ha. Dün itfaiye aradık. İtfaiye ne zaman geldi? A numaramız hanım. iki bin yüz kırk iki. Değil mi ya? İtfaiye geldi gitti. Ta oraya oğlan gitti kaza gitti. İtfaiye geldi dedi ki ne? Artık yanmış bitmişsiniz. Yani biz öyle sonra mı gelecekti? He? Yani biz öyle sonra mı gelecek? Beni konuyorlar. Benim eşim konuyor, oğlanım diye ayıp. İnan et ki var ya, elime bir şişe benzin alırım, kendimi yakarım burada. Ben çocuklarım için ölürüm. Ölürüm, öldürürüm. Tamam mı? Babam olsa babamın önüne durarım oğlum. Ha babamın önüne gel. Benim kendi malımdır. Ben de vergi alıyor. Ben de her şeyi alıyorlar. Niye bunu kaldırmıyor? Ben haksızsam bana desin haksızsın. Ben haksız değilim oğlum. Ben içim yanıyor, beni komuyorlar. İnan et ki ben o gün dedim elime şişe alım. Benzin döküm kendim de yakım. Eşim dedi bırak dedi, bu serde bu fırtınada dedi. Hele gene bir şey olmaz dedi. Ben dün gene koymayacaktım. Dün gene koymayacaktım.
Bize bunlar diyor ki rica ediyor diyor hele kalsın elleme. Ya rica edersin ama biz de gidiyor. Bizi de düşünün. Allah rızası için bir kez siz konuşuyorsanız hepimiz bir olalım. Ha? Ya ben tamam ben kimse bana bir şey demez. Anca beni Allah bana yapar. Kul bana bir şey. Kimse de korkma. Allah'tan başka kimse de korkma. Tamam tek Allah korkum var. Ama inanırsan ki sen patlarsa kendimi de yakacağım. Bütün Urfa'ya da şeref olsun. Bütün komşulara şeref olsun. Ha ya bıçak alıp kalbime sapı. Öyle yok oğlum halimiz yok. Benim gelinim yok kaçtı gitti İzmir'e geri. Fakir yazık çekiyor dört beş ay bir şeyden düşük yaptı gitti yazık. Günah değil o zaman dedim gelin ben beni yakın buradayım. Bırakmadılar beni oğlum. Yazık günah değil mi oğlum? Ben niye evimle rezil oluyorum? Ha? Ha ben diyeceklerim bu kadar anne. Tamam mı oğlum?